Bir video sorumuz var. O soruyla başlayalım.
Hocam, şu anda sizi izliyoruz. İstanbul'dan Selahattin Tuntaş.
Setri avret olmaz.
Babam doksan üç yaşında.
Kıbleye yönelmesi olmaz. Kıbleye istikbali kıble.
Bugün cuma.
Kıble tarafına yönelecek.
İdrar yollarımızda sıkıntı var aylardan beri. Sonda takıyoruz ama içi rahat etmiyor.
Olmaz.
Ben bazı şeyleri anlatıyorum, dinletiyorum ona ama tutmuyor.
E, olmaz.
Bugün sizi dinlerken illa dedi ki Nursaçan hocama bir sorsak da ondan biz bu cevabı alsak içim rahat etse.
Evet.
Evet efendim.
doksan üç yaşında babası rahatsız. Sonda takıyoruz dedi ama
Evet, muhterem amcamıza selam, saygılar sunuyoruz.
geçmiş olsun.
Rabbim şifa ihsan eylesin.
Amin.
Yani gel bundan dolayı hiç dert etmesin, müsterih olsun. Ee, ama her namaz vakti girdiğinde abdest alacak. Başka türlü abdest bozan bir hal olmadıkça ne kadar...
Olan hastalar olabilir. Onlar için de tekrar edelim.
Şimdi her namaz vakti girdiğinde abdest alacağız.
Tamam.
O sondanın dışında abdest bozan bir hal olmadıkça ikin, ikinci namaz vaktine kadar o abdest geçerlidir. Ay madem sonda takılı duruyor, e, durmadan affedersiniz idrar çıkıyor filan, ne oluyor benim abdestim? Onu kaygı etmeye hiç gerek yok. Dinimiz yuridullahu bikumul yusur. Allah size kolaylık diliyor, zorluk dilemiyor. Evet. O yüzden müsterih olsun. Ee, Rabbim bu şekilde de kabul ediyor.
Endişe etmesin, kendi kendine vesvese etmesin diyorsunuz.
Evet. Doğru efendim.
Geçmiş olsun, şifalar diliyoruz. Bir video sorumuz daha var, izleyelim.
Esselamu Aleyküm hocam. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben Rusya'dan arıyorum.
Rusya.
Sizleri çok severek izliyoruz. Ben e, otuz beş yaşımda namaz kılmaya başladım. Şimdi bu yaşıma kadar kılamadığım namazları geçmiş namaz olarak kılmalı mıyım? Yoksa bu başladığım gibi namaz kılmaya devam etmeli miyim? Kılamadığım yılları geçmiş olarak kılmalı mıyım?
Evet, Rusya'dan izliyor izleyicimiz bizi. Namazla ilgili sorusu var. otuz beş yaşımda namaz kılmaya başladım. Önceki namazlarım ne olacak?
Şimdi kardeşimiz maşallah Türkçeyi güzel konuşuyor.
Evet, evet.
Herhalde yani ta çocukluğundan beri Müslümandır değil mi? Yani Müslüman evladıdır.
Onu bilemiyorum hocam. E, video olduğu için soru soramıyoruz.
Ha doğru. Ee, efendim eğer çocukluğundan beri Müslümansa on beş yaşından itibaren e, kılamadığı namazları kaza etmesi gerekir.
Kılamadığı namaz şimdi otuz beş yaşında başlamış.
Hı hı. Yani bir yirmi yıllık
yirmi yıllık namaz borcu var.
namaz borcu var. Ama diyelim ki sonradan Müslüman oldu.
Evet.
Diyelim ki otuz beş yaşında Müslüman oldu, namaza başladı. Ne olacak?
E, o, o zaman kaza yok.
Kaza yok.
Kaza yok, evet.
yirmi yıllık kaza kılmayacak yani.
Doğru.
Evet. İki durum içinde hocamız cevap verdi. Ee, önceden Müslüman, sonradan Müslüman olduysa kaza namazı kılmayacak.
Evet.
Peki. E, kaza namazlarını hocam peki onu da söyleyelim. Belli ki o konuda pek fikri bilgisi yok izleyicimizin. E, sünnetlerini kılacak mı? Ondan sonra sadece farzları mı kılacak?
Sünnetlerini kılmayacak. Sadece farzları ve vitir namazı da vaciptir. Vitir namazını da kılacak. Ee, her namaz için ama han, hanımdır değil mi?
Evet, evet.
Han, hanım olduğuna göre e, ezan ve kâmette yok.
Ezan ve kâmet yok.
E, erkek olsaydı e, bir ezan, e, eğer diyelim ki beş vakit namaz kaza edecek, e, o zaman bir ezan beş kâmet diyecek idim.
Evet.
E, ama öyle değil. Hanımefendi olduğuna göre ezan da yok, kâmet de yok.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Selamünaleyküm hocam. Ee, Ben Gaziantep'ten ulaşıyorum size. Benim kaynım ve eşimin adına biz adak adadık. Kaynım ve eşim yemese, yani çocukları eşi yese olur mu?
Evet, yeniden birlikteyiz sevgili izleyenler. Reklamlardan önce soruldu, hatırlamış olduk soruyu. Hocam buyurun.
Şimdi hanımefendi ada yapan o.
Evet.
Eşim ve kaynım adına yaptım diyor herhalde. Adına dedi ben onlar için, onlarla ilgili. Diyelim ki onların işi düzelirse gibi. Yani e, bir kere eşi zaten yiyemez. Adak yapan hanımefendinin eşi yiyemez. Kaynı fakirse yiyebilir. Onun adına da yapmış olsa e, kaynı fakirse yiyebilir.
Ailesi, onun ailesi yiyebilir mi diyor. Yiyebilir diyorsunuz.
E, tabii yiyebilirler.
Yiyebilir. Eşi yiyemez burada.
E, eşi yiyemez.
Eşi yiyemez.
O kadar.
Peki. Adakla ilgili sorular var demiştik. Onlardan birisi daha ekranda görelim.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Size bir soru sormak istiyorum. Memlekete bir ev yaptırdık. Temel atarken bir koyun keseceğim, kan akıtacağım dedim. Ama yapamadım. Şimdi onu bir Kur'an kursuna versem olur mu? Hayırlı yayınlar.
E, yani şimdi ev yaptırırken adak adadım dediğine göre adak bana ev yaptırmayı, temel atmayı nasip edersen senin rızan için bir kurban keseyim demiştir herhalde.
Hı hı.
Ama bugüne kadar da o görevi yerine getiremedik. Şimdi onu bir Kur'an kursuna versem olur mu diyor. E, elbette olur. Olur.
Olur dedi hocamız. Sorun evet. Yok. Bir adak sorusu daha var. İzleyelim.
Babam vefat etmeden önce ben benim için bir adak adadı. Yani e, oğlum kadrolu olursa e, bir kurban keseceğim dedi. Ve ben kadrolu oldum. Babam altı ay sonra vefat etti. E, bu adak bana düşer mi? Değerli hocam, bilgilendirirseniz çok sevinirim.
Bu adak beyefendiye düşmez. O babasının e, görevi idi. Sorumlu olan babası. Ama e, babasının adına bu görevi yerine getirirse vefakarlık olur. E, işte amel defteri kapanmayan bir evlat durumunda olmuş olur babası. Yapabilir, yapmasında fayda vardır, sevap vardır. Babası da bundan memnun olur. Ama kendisi dinen mecbur değildir.
Peki. Evet. Kendisi kesmekle mükellef değildir.
Değildir. Ama babası için bunu yapabilir.
Evet.
Babası böyle bir adakta bulunmuş, e, tam adağı da yerine gelmiş ama e, emri hak vaki olup aramızdan ayrılmış. Mevla cümle geçmişlerimizle birlikte rahmet eylesin.
Amin.
E, şimdi oğlu bu sorumluluğu duyuyor. Ben babamın yapamadığı bu görevi ben yapsam, babam adına yapsam olur mu diyor. Elbette olur.
Peki. Allah kabul etsin diyelim. Devam edelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.